Merhaba sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma sevgili ikizler, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sevgili İkizler Burcu, her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim sevgili dostlarım. Yine sizlerin huzurunuzdayım, karşınızdayım. Sizler de eğer şu an kanalımdaysanız, videonuzu açtıysanız çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizleri on bir Ekim haftalık kahve falınızı dinlemek için davet ediyorum kanalıma. Sevgili dostum, hazır mısın? Niyet ettin mi? Ben sizin için kapattım. Sevgili ikizler ve yine sen İkizler Burcu için. Siz İkizler Burcu için kaldıracağım fincanı ve yorumlayacağım. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem. Instagram adresim, buradan beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz YouTube katıl butonuyla diğer bakımlarımla ilgili detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Diğer bakımlarıma ulaşabilirsiniz. Hangi bakımları yaptım YouTube katıl butonunda seçenekler arasında var, mevcuttur sevgili dostlarım. Gmail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Kaldırıyorum fincanı. Niyetleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Sevgili İkizler Burcu, çok kısmetlisin. Bakın tabağınızda. Sizler de görün. Kısmetleriniz etrafa saçıldı. Çok güzel bir hafta, bereketli bir hafta. Bakın bir başak çıkmış. Çok bereketlisiniz bu hafta sevgili İkizler Burcu. Yarım kalan bir ilişkiniz var mı? Sevgili ikizler, böyle bitmemiş, yarım kalmış, içinizde kalmış, konuşulmayanlar kalmış, öyle bitmiş. Nasıl ve neden bittiği bile iki kişi tarafından anlaşılmamış. O aklınıza geliyor aslında zaman zaman. Konuşmak istiyorsun onunla. Buluşmak istiyorsun. Yeni bir şans isteyecek senden. O da seninle buluşmak ve görüşmek istiyor. Konuşulmayanlar masada konuşulacak. Bir buluşma, bir randevu, saat ve tarih belirleniyor. Sevgili İkizler Burcu, yeniden bir şans vermeyi düşünüyorsun bu insana. Bakın ay çıkmış. Ruhsal anlamda uyanıyorsun artık. Sevgili ikizler. Bakın bir daire. Yeni olan bir girişimde ya da bir işte mi yapmakta olduğunuz işlerle alakalı ama onun dışında farklı bir işe, farklı bir iş koluna girmeye cesaret edemiyor gibisin ama bu hafta bunun için imkanlar doğabilir.
Saman yığını çıkmış. Varlıklı bir geleceğin temellerini atıyorsunuz sevgili ikizler. Mücadeleye devam lütfen. Asla bırakma mücadeleni. Yani gerçekten çok bereketli bir insansınız. Neyi biriktirirseniz biriktirin, sonradan değer kazanıyor. Mal mı, para mı bilemiyorum. Biriktirdiğiniz neyse o gerçekten değerleniyor. Gizli kaynakları bulmak için aslında çevrenize çok dikkatli bakmıyorsunuz. Sevgili ikizler. Aslında şanslısınız ama şansınız çok yakınınızda. Siz uzaklarda arıyorsunuz. Ama birikimlerinizi paraya dönüştürüyorsunuz artık. Ama kaynaklarınızı bulmak için etrafınıza da bakın. Çünkü etrafınıza bakarsanız size faydalı olan insanları da fark edeceksiniz. Bu kaynakları değerlendirmek için size böyle bir danışmanlık, bir rehberlik yapacak insanlar var. Bir kalabalık var. Bu kalabalık içerisinde bir sürtüşme var. Bu kalabalık arkadaşlarınız mı, aileniz mi, akrabalarınız mı bilemiyorum ama ya da haneniz içerisinde mi? Lütfen e, burada geçen olaylara müdahale etmeyin. Dışarıda kalmaya çalışın. Çünkü bu olaylara müdahale ederseniz olayların içine siz de çekilebilirsiniz. Bir yakınınızla ilgili bazı olaylar var, bazı konular var. Biraz geride durmanız gerekiyor, dışarıda kalmanız gerekiyor. Sonrasında zaten düzelecek. Şu an herkes çok gergin ve sinirli bu olayla ilgili. Bir insan var burada. Bu kadın ya da erkeğin bazı olayları var, bazı zararları var çevresine yapmış olduğu. Onunla ilgili siz onu savunmak isteyeceksiniz ama kendi kendisini savunacak zaten. Sizin müdahil olmamanız gerekiyor. Burada e, borcunuz var mı sevgili İkizler Burcu? Birikmiş bir yığın var ama siz bu borcu çözeceksiniz, bu borcu kapatacaksınız. Rahatlayacaksın yani sevgili ikizler.
Hamile var ama burada. Bu hamile kadınla ilgili sevgili İkizler Burcu bir haber duyulacak. Ya da siz mi bebek düşünüyorsunuz ya da eşiniz mi bilemiyorum ama bu hamile kadın çok sevinecek hamileliğine. Ya uzun zamandır çocuk beklentisi içerisinde bu haber onu çok mutlu edecek. Yani beklediği gibi olacak. Beklediği zamanda gerçekleşecek. Çok mücadele vermiş bu bebek için ya da hamilelik için. Şanslı bir kadın. Bu bebek de o eve ve haneye, o kişiye şansıyla geliyor, bereketiyle geliyor. Yaşadığın ilişkiyle ilgili sorun ne sevgili ikizler? Yani sürekli kafanda bir soru işaretleri, bir köşeye sıkışmış gibi hissediyorsun kendini. Alttan aldığın bir ilişkin var. Ama bu hafta biraz her şey üst üste gelebilir bu ilişkide. Bazı sorunlar ama biraz sabırlı ol. Çünkü bu senin e, bu özel hayatındaki, bu ilişkindeki sorunlar, yaşadığın ilişkideki sorunlar işine de yansıyor. Sosyal ortamına da yansımaya başlamış. Oldukça gerginsin. Konuşacak insan arıyorsun, dertleşecek insan arıyorsun. Ama merak etme, birdenbire bu sorun hallolacak. Böyle iskambil kağıdı çıkmış ama sevgili ikizler, şans oyunları oynuyor musunuz? Bu şans oyunlarıyla ilgili bu hafta biraz dikkat edin lütfen, riske girmeyin. Çünkü bir kayıp yaşanabilir. Oynadığınız şans oyunuyla ilgili para kaybedebilirsiniz. Evet, tabağınıza da bakalım. Sevgili ikizler, on bir Ekim haftalık kahve falınız. Böyle tahta oturan biri var. Babanız mı? Babanız hayatta mı sevgili ikizler Burcu? Ondan sorun mu yaşıyorsun?
Otoriter biri. Bir kısır döngüye dönmüş aranızdaki problemler ve sorunlar ve karşı karşıya çok gelmişsiniz. Ama merak etmeyin. Aranızdaki buzlar eriyor. Adım atacak babanız size karşı ve sizin haklı olduğunuzu anlayacak. Bir uzlaşma gerçekleşiyor. Aranızdaki o tatsızlık bir anda kaybolacak. Bir çiçek var çünkü, bir kutlamada yapabilirsiniz babanızla. Bakın bir çaydanlık var burada. Aile hayatınızda artık uyumu yakalayacaksınız inşallah. Babanızla özellikle ilgili sorunuz varsa. Bir devlet kapısı çıkmış ama. Bu devlet kapısını çok zorluyorsun. Elinde tokmak var. Burayla ilgili mesele ya da sorun neyse bu sorunu sen çözeceksin, halledeceksin. Elinde bir belge var. Belgeyi havaya kaldırmışsın. Sen kazanıyorsun. Belki bir başvurun olabilir ya da devlet kapısında bilemiyorum. Devletle ilgili bir problem olabilir. Ama bu sorunu çözüyorsun. Çünkü sen artık hak etmişsin. Hakkın olanı alacaksın. Kolay vazgeçmiyorsun bu hafta zaten. Israrcısın ve çizdiğin yolda devam ediyorsun. Zaten sen kararlı olursan, her konuda sevgili ikizler, kararsızlığı bırakırsan başarı zaten kaçınılmaz senin için. Horoz çıkmış, birden fazla haberleriniz var. Çok sürpriz haberler ama hayırlı haberler alacaksınız. Bakın bir yay çıkmış. Sevgili ikizler. Çocuklarınız var mı? Ya da çocuğu olan kim? Çocuklarla ilgili bazı gelişmeler var, bazı olaylar var ama onların ruhları sizin rüyalarınızda bile ziyaret edemeyeceğiniz bir yer olan yarının ülkesini mesken tutmuştur çocuklarınız sevgili İkizler Burcu. Güzel haberler alacaksınız inşallah. Mutlu olacağınız haberler alacaksınız. Çocuğunuz, torununuz varsa sizin yüzünüzü güldürecekler.
Yaşam ne geriye gidiyor ne de dünle oyalanıyor sevgili ikizler. Evet sevgili İkizler Burcu, İnşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi haftalar diliyorum. Esen kalın.